Xbox Türkiye YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Wreckfest oynayacağız. Hem yarışacağız hem de çok gerçekçi bir şekilde arabalarımızı parçalamanın dayanılmaz hafifliğini yaşayacağız oyunda arkadaşlar. Çok ama çok keyifli. Wreckfest arkadaşlar Xbox Game Pass oyunlarından bir tanesi. Hala bilmiyorsanız Xbox Game Pass arkadaşlar bir üyelik sistemi. Üye oluyorsunuz ayda 30 liraya 100'den fazla oyunu oynayabiliyorsunuz. İsterseniz Xbox konsollarınız üzerinde üye olabiliyorsunuz. İsterseniz de bilgisayarınız üzerinde üye olabiliyorsunuz. Çok çok iyi bir sistem Türkiye için. Hadi isterseniz oyunumuzu oynamaya başlayalım. 24 tane yarış arabası, tek bir pistte, tek bir amaçları var. Birbirlerini çarpmak, parçalamak, tabii ki bir de yarışmak. Ama biz yarışmayacağız, böyle dökeceğiz. Bakın pistin temizliğine bakar mısınız baştan? Birazdan göreceksiniz. Yavaş yavaş yavaş. Bre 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 bre. Güzelim turkuaz arabamı ne hale getirdiniz? Arkasına gördüğünüz gibi Türk bayrağı ve 34 İstanbul plaka yaptım. Şöyle bakın dökelim. Turkuaz Hayro. İsim de koyalım. <laughs> Gelin la. Biraz öndeki gruptan ayrılmayalım da şöyle bak. Bam. <laughs> Sağlığımız da önemli. Ve bize oyun ek görevler veriyor. İşte şu kadar damage ver, şu kadar kişiyi yok et gibi ekstra puanları öyle alabiliyoruz. Siz şimdi bir bir Allah ıska ıska ıska. Düz geldi. Paralel geldi. Paralel geldi. Kırmızılım. Sana yandı canım. Beyaz ata binerim, seni duvara vururum. Allah. Yalnız bizim arabayı da mahvettiler ya. Sanayici buna çok sevindi. Sanayi de bana iyi değil mi? Hadi dur bakalım, bak duvarlar bile parçalanmaya başlamış ya. Arkadaşlar Wreckfest ben ilk çıktığında daha böyle beta'dayken oynamıştım. O zaman da güzel bir oyunda eksikleri vardı. Her şeyi tamamlamışlar. Online kısmı... Lan! O arkayla bana çarpmayacaktın. Şuraya bakar mısınız? Hurdalık gidiyor, ayakta hurdalık. Online kısmı var. Offline tek başınıza oynayabiliyorsunuz. Hikaye tarafı var. Farklı farklı arabalarla farklı yarış modlarını sırasıyla yaptınız. Bu da Lord of Chaos. Onlardan bir tanesi. Bak şimdi bu bana çarptı ya. Benim rival'ım oldu. Yani düşmanım oldu. Ben düşmanıma acımam. Şu kırmızı arabayı da bilenmişim istemeden. <laughs> Bak rival'ı yine vurdum. Turkuaz Hayro arabasıyla şu anda 12. sırada ve daha 4. turda. Hadi be, şuna bir vursam. Düşene biz de bir de biz vuracaktık da adam ters dönmüş, vuramadık, ıska geçti. Şuraya bakar mısınız? Her yer paramparça. Teoman'dan gelsin.
Dıdıdıt, dıdıdıt. Of. Of. 3G. 3G mi kaldı la millet 5G'ye geçti. Dıdıdınt, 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 dıdıdınt. Kafanıza müzik çalıyor değil mi? Şimdi söylemeyelim de YouTube telif vermesin. Neredeyse Teoman gibi söylerim ama onun gibi araba kullanamıyorum galiba. <laughs> Araba nasıl yan döndü öyle. Of. Böyle mahvederim. Bu arada üçüncülüğe yükselmişiz. Sol altta görüyorsunuz. Engine'de de yani motorda biraz böyle küçük bir şeyimiz var. Şu arkadaki grubu beklesek mi ya? Of. Hadi gelin gelin. Gelin biraz eğlenceye gelin. Biz yarışmaya gelmedik. Dostlar yarışta görsün de <laughs> biz araba parçalamaya geldik. Gel bakalım sen. Of. O ne parça koptu. Şöyle şuralarda bırakmak lazım. Aman. Ya dostum şu arabaları çekin ya. Neyse oraya tuzak koyalım bari de biri çarpar belki. Takatim yok. Yine de direksiyona sarıldım. Son bir özün içimde. Vurduğum tüm arabalardan. <laughs> Lan. Nay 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 nay. Kafamda çalıyor. Böyle bir kere zaten şarkı kafada çalmaya başladı mı gidiyor. Tantana helikopter. Diranda. O şarkı bu ara herkesin kafada çalıyor galiba. O şeyde küçük bir klipten dolayı. Bakalım kaç kişi kalmış? Oha! 8 kişi DNF olmuş. Ve bir tane daha. Of! Şerif! Şerif alırım anahtarını. 15 kişi şu an yarışıyoruz. 24 kişi başladık. 9. turda. Bak şu var ya bak kopuk uçurtma görüyorsunuz mu? Şimdi onu alacağız. Gel bakalım buraya. Ama yani bizim arabanın şaftı kaymış. Diferansiyeller yerinde değil. Şöyle birine denk getirsem 8 şeklinde ya pist. O kadar tatlı olacak ki ama işte. Öndekine de yetişemiyorum. Araba çünkü yani... Lan! Hayır! Oğlum! Daha taksidi bitmedi arabanın. Şöyle Y yapalım. Hızlı başlamak gibi. <laughs> Araba yandan çarpıldı. Yandan çerez. <laughs> Benzetmeyi anlayanlar yorumlara. Allah!
Of, o da gitti sefere, ne talihsiz başı var. Ve kaldı 13 kişi. Uğurlu sayı 13. Şuna da kırmızıya bak nasıl denk getireceğim şimdi. Of, şöyle yapacağım ya. Bizim arabanın da 39 sağlığı kaldı. Lüleburgaz 39 plakalardan gidiyoruz. 34 yazan arabanın yeri yok şu anda. Dostum sana bilendim, ben geliyorum. 84. 84 duran arabaları vurma. İkinciliğe çıktım. Son turda. Bari işte ise şuna denk getirseydim ya. Of. Haritadan kolluyorum arada arada da. <laughs> Şuraya bak. Aa, rek asist verdi. Kaç kişi kaldı? 11 kişi. 11. Bandit parçalanmayı bekliyor. Ve birinci görüyorsunuz mu bak ne kadar yaklaştım ya. İkinci olduk. Hemen bir yarış daha yapalım. Second best lap da bizde. Bu ne la? <laughs> Arabanın son haline bak. <laughs> İnsan oraya çıkarmıyor utanır. Herkes de alkışlıyor. Çok iyi parçaladım. Motor yanıyor. Süper. Oval pistiyiz. Bu sefer Testere Necmi ile yarışacağız. Şuna bakar mısınız? Ateşli ve mor. Üzerinde testeresi. Tek hedefi var. Araba parçalamak da. Baron bize çarptı. Baron! Dar Vadisi mi burası? Baron! <laughs> Lan! Lan! Oğlum ne yapıyorsunuz? Dur şöyle yapalım. Yoksa kurtulamayacağız. Ya burada taktik şey olması lazım. Bu araba o kadar hızlı değil ama sağlam. Onu çarptık duvara. Gördünüz mü? Crash out. Yani sağlam bir araba alayım dedim. Daha çok çarparız diye. Şimdi gelişine güm, gidişine bam. Taktik maktik yok. Bam bam. Vurun duvara kendinizi. Of. Düşene bir de ben vururum. Düşene bir de ben vururum. Ters dönmeyeceksin burada. Burada ters dönmeyeceksin. Bize faul yapma. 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 Of of. Of. Bak ters çevirdiğini herkes vuruyor. Görüyor musunuz? Arkada. Bak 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 bak. Sen orada durursan senin alırım ben arka tamponu. Bandit. Zararlı, gel bakayım buraya. Şuraya bak, herkes kopuk uçurtma. Patlatıyor arabayı. Şöyle bir drift ataraktan şekilde yapalım arada. O kadar seyirci gelmiş. Gösterelim kendimizi. Bizim adımız Testere Necmi. <laughs> Gaza gel. Gaza gel Mipra, gaza gel. Ugly Kids. Deme kendine öyle be çocuk. Her insan güzeldir. Ah! Lan! Arabayı mahvettim ya. Şuraya bakar mısınız? Ya gidiyor ama ah! Son anda vurdum ucundan. Azıcık ucundan. Ya bizim biraz sıralamada yükselmemiz lazım. Bu arada parçalanmaya başlamış. İki tane arabayı gördüm orada. Arabadan garip garip sesler geliyor.
Testere Necmi hızlı değil ama öfkeli. <laughs> Şöyle bak. Sıfır alayım dedim ama yok ya, bu arabadan bir şey olmuyor. Dur şöyle yapalım. Bak biri daha kalmış buraya tuzak. Necmi! Arabadan garip garip sesler geliyor Necmi. Bak şimdi şuna denk getirsem var. Üf, yapma be. Duvarı söküyoruz. Şu siyahlı. Onu şimdi ben gözüme kestirdim. Not a freak. Bakalım kim daha freak, gel. Yani kendime zarar veriyorum ya. Necmi yapma Necmi. Şu üstü alsam birini çok tatlı olacak ama. Yahu araba etkiye tepki görüyor musunuz? Of. Yani şu tekerlek nasıl gidiyor? <laughs> Sağ ön tekerlek, onu merak ediyorum. <laughs> Bir şekilde gidiyor. Şuna bakar mısınız? <laughs> 888 çiziyor derler. Öyle bisiklette kullanırdık biz çocukken. Rek asit verdi. Biri patladı. Şu duranlara bir çarpsanız. Ya birilerine çarpmaya da korkuyorum. Acaba yarışı mı bitirmeye çalışsak? Ne yapsak? Zaten yavaş arabamız. Şu o bak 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 dibi kalmış bak. Of. Of. Bir daha çarptılar ona. Of. Of, neler oluyor? La dostum. Sen bana mı bilendin? Dur şöyle yeniden yapalım da yetişelim ona. Kırmızı. Vur ona. Güzel. Hadi dönersin. Dönerse benimdir, dönmezse hiç benim olmamıştır. The Knuckle. Lütfen. Mr. Knuckle. Bak size B diyorum. Bayım diyorum. Benim hedefim sen değilsin. Benim hedefim şu. Aha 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 aha. Aa, parçalamışlar zaten onu. Boşa vurdum. Siz şuraya bir duvara. Bir tersleyin orada kendinize. Ya şu ses var ya, bir tekerlek sesi, demir sesi geliyor dönem. Farkında mısınız? <laughs> Bak şu mor parçalar hep benim. Dur toplayayım bari de sonra ileride aramayalım. Yok, yetişemiyorum. Her ne kadar kestirmeyi içeriden alsak da. Of. Ama yarışan kim diyeceğim de onlar. Oo, yediler birbirlerine. Siz ne yapıyorsunuz be yukarıda kameramanlar? Baba sen de yani gelişine duruyordun. Ayağıma oturdun ha. Bak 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 bak. Tak. <laughs> Son turdayız artık. Winner winner chicken dinner. Mean kazandı. Arkadaşlar, Wreckfest böyleydi. İzlediğiniz için teşekkürler. Girin oynayın Game Pass üyeleri. Son anda Double Maker mıydı neydi? Trouble Maker galiba. <laughs> Geçtik. Ve 7. olduk ama bayağı bir araba parçaladık. Xbox Game Pass üyesiyseniz bu oyunu indirip oynayabilirsiniz arkadaşlar. Farklı oyunlarda farklı videolarda görüşmek üzere diyorum. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Ayrıca lütfen Xbox Türkiye YouTube kanalına abone olun. Yeni içeriklerden haberdar olmak için şu anda ekrandaki farklı Xbox Türkiye YouTube kanalındaki video var. Herhangi bir tıklayarak izlemeye devam edebilirsiniz. Farklı oyunlarda farklı videolarda da görüşmek üzere diyorum. Takipte kalın. Hoşçakalın.